Başkanımızın önderliğinde bu gece çok güzel bir geçti gerçekten. Tebrik ediyorum, özellikle takdir ediyorum. Böylesine insanların ekonomik olarak, sosyal olarak zor durumda olduğu bir zamanda bunu toplayıp da insanlara moral vermek, insanlara bir heyecan vermek ayrı bir takdire şayandır. Ve böylesine Ramazan'a ramak kala, birkaç gün kala insanları bu sevgi çemberinde, birlik beraberlik çemberinde buluşturarak insanları bir araya getirmek gerçekten bu manevi atmosferi e, yakalamamızı sağlıyor. Emeği geçenlerin hepsine teşekkür ediyorum. Ve böylesine günlerin artarak devam etmesi temenni ediyorum.
Biz hocamıza bu gecede bizi yalnız bırakmadığı için, e, bütün bilgilerini bizimle paylaştığı için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Allah razı olsun.
Sizden
İyi ki varsınız hocam.
sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Pardon.
Evet, Küçükçekmece'nin sevinen sayılan gençlerin abisi, küçüklerin kardeşi, değerli AKOM Genel Başkanımız Yasin Uluhan'a yapmış olduğu bu özverili, meşakkatli, toplumsal ve duyarlı çalışmadan dolayı bir Küçükçekmece olarak Küçükçekmece Kent Gazetesi, Hicret Haber ve Akbaba Haber Ajansı adına da e, ve İstanbul Yozgatlar Federasyonumuz Genel Başkanımız Ahmet Yılmaz'ın selamı var. Onun namına da teşekkür ederim.
Kendisine de selamlarımı getiriyorum. Kendisini seviyoruz.
Selamı, başarılar diliyoruz başkanım.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Buyur hocam.